Evet abi, Rimworld'de en son nerede kalmıştık? En son ilk yayolarımızı üretmiştik. Şuraya birkaç yer daha atmıştık. Görev yapmıştık birkaç tane. Şu anda da zırh basıyoruz. Tabi burada böyle bir düzensizlik var. Burayı biraz daha düzeltmek lazım. Bir ayrı bir odalar modalar atmak lazım ki çok kişi var. Sağlam bir taş bloğu var bizde. Var ama kum taşından, kalkerden falan daha fazla gelebilir. Hatta kalker ve aynen ikisi bolmuş. Şuraya bir kalker, kum taşı bir getirin bakalım. Şu yayoları da bir satmaya götüreyim ben. Devam eden yani bir takım yemek sıkıntılarımız var. Evet. Asker kaçağı diye bir görev varmış. He, bu imparatorluk var ya, birisi imparatorluktan kaçmış asker. Size sığınayım diyor ama arkasında imparatorluktan askerler varmış. Eğer kabul edersen diyor Dominion imparatorluğuyla düşman olacaksın diyor. O yüzden kabul etmiyoruz. Jeotermal enerji araştırmamız tamamlandı. Çok güzel. Mikro elektroniğe bir geçin. Gökyüzüyle bir iletişim kurabilelim. Aynen bak şuraya odaları atabilirim yavaştan. Şurayı yani birkaç masa atarım yemek yesinler diye. Burayı depoya çeviririm. Ve yemek yapacakları yeri falan ayarlarım burada. Birazcık şu tarafa kayabilir. Hatta burası biraz küçük gelebilir ama neyse bakacağız artık. Şu tarafa taşırırım birazcık olmadı. Yani odalar birazcık şuraya doğru şöyle büyür. Bu tarafta full tarım yaparım. Hatta şu tarafta bile tarım yaparım. Yukarıda da yaparım. Her yerde yapabiliriz. Şuranın inşasına bir başlayalım. Elimizde şu an kalker var. Elde ne varsa onlarla yapıyoruz. Tabii ki ilk başta. Hadi bakalım buraları inşa edin. Frosty bandana takmış suratına. Burada yeşim taşı bulmuşuz. Güzel. Mikroelektroniği araştırınca hızlıca şu derin sondaja da geçebilirim. Yani derin sondaj demek şurayı bir yere kazacağım ve full kum taşı blok basabileceğim demek. Şu anda herkesin çelik yeleği var. İlk etapta bu bayağı önemliydi bizim için. Ve şu anda 1, 2, 3, 4, 5 tane de kaska ihtiyacımız var. Kurşun geçirmez kask. 5 tane basın bakalım. Güzel. Yani buranın duvarları tamamlandı. Şimdi oraya şuradaki mobilyaları taşımamız lazım. Burada 6 kişilik bir oda var. Yer var yani. Biz 7 kişiyiz. Hop bize bir 210 gümüş hediye bırakmışlar. Çok iyi. Ziyaretçilerimiz. Aramızda 13 olmuş onlarla. Ki güzel. Ulan daha halıcılığı araştırmadık be. <laughs> Yine çok, yine çok teknolojik şeylere gidiyoruz. Sıcak hava dalgası bitmiş herhalde. Ama yine de dışarısı 40 derece abi. Şimdi şurayı şöyle bir kablolayayım bakayım. Her yer birbiriyle bağlantılı olacak. Çok da gerek yok aslında. Bunlar zaten yer altından geçtiği için bu kablolar patlamıyor yani. Şurayı da şöyle bir kazın. Şurayla bağlantı oluşturalım. Hayda, haritada sadece 5 tane geyser var abi. Bir tanesi de köyün ortasında yani. Buna kursak şuradaki tareti kaldırmamız gerekiyor. Kaldıracağız. Elektrik lazım. Şu tareti şuraya taşıyın abi. Şunları da bir yıkalım. Burada bir vaşak yine domuzunu avlamış. Afiyet olsun kral.
Öfkeli Gine domuzu. Vaşa afiyet olsun dediğim için sinirlendi herhalde, geliyor. Hiç Gine domuzuyla dövüşmüyoruz. Aa, geldi kapıyı falan tekmeledi ya. Hayatımıza devam ediyoruz. Oba, buradaki psikoid bitkiler de büyümeye başlamış. Bunlar falan hasatlanıyor. Yani burada devasa bir yayo birikecek. Oğlum ziyaretçi gelmiş de çocuk mu gelmiş? 7 yaşında biri. Yavrum senin anan baban yok mu? Tek başına gelmişsin. Şimdi şuraya da bir depo atacağız. Kalkerimiz ne kadar var? 324. Kalker artmış yine. Şöyle kapatalım burayı. Hatta şöyle planlarsak şurada yemek yapma yeri olsa ki yemek yapma yerinin 2 tane olmasını istiyorum. Yani şurada şöyle bir kapı olacak. Şurada duvar olacak. Aynen böyle. Şurada da kesim masası olabilir. Oranın duvarı da böyle olsa olur. Kalan yer full depo mu olur? Olabilir. Dur ben burayı bir ayar çekeceğim ya. Tamam. Kafada şöyle bir şey kurguladım. Onu yapacağım şimdi. Yemek yeme yerini de şu araya sıkıştıracağım. Buradan alsınlar yesinler hemen diye. Bak şimdi şuralara hep sandalye. Şöyle. Önlerine de masa gelecek. Tamam, burada aynı anda 12 kişi yemek yiyebilecek. Birazcık dar bir ortam. Yemek masanız, yemek odanız güzel olunca seviniyorsunuz biliyorum ama şimdilik yapacak bir şey yok. Ulan bir kare kaydırsam şu tarafa da buraya 2-3 heykel atıp burayı güzelleştirsem mi acaba diye düşünüyorum da. Neyse ona bakarız sonra. Güzel, şu ziyaretçinin yatağının sonunda şuraya kaydırabildik. Herif bir salmadı yatağını ya. Yeni sevgililer dedi. Bak şu an merak ettim kim olduğunu. Bakıyoruz, Korkmaz ve Outsider. Bak bak bak. Korkmaz senin... Allah Allah, Korkmaz sen eski sevgilin varken kime yazmıştın abi? Kızıl Sakal'a yazmıştın da o mu seni reddetmiş diye. Burada bir parti veriyorlardı. Kıskandırmak için kesin yazıyor demiştim. O Kızıl Sakal mıydı ya? Furkan değil. Furkan'ın sevgilisi var. Frosty de olabilir. Ama neyse. Korkmaz Outsider'a onun kıyafetleriyle ilgili iltifat etmiş. Outsider iyi yanıt vermiş. Ve şimdi Korkmaz'ın sevgilisi. <laughs> Bu kadar kolay mıydı reis? <laughs> İşte bu kadar kolay abi. Biz denemediğimiz için kaybediyoruz. Peki Korkmaz erkek mi? Niye erkekler kızlara yazıyor abi? Sherian da erkek bak. Kızlar niye erkeklere yazmıyor? Şuralarda bir aydınlatılsın lütfen. Artık yemekler buradan yapılacak. Çok ileride çok büyüyeceğimizi düşünerek iki tane atıyorum bundan. Aynı anda yemek atılması gerekebilir. Şuraları da şöyle bir ışıklayalım. Işıklamak. Şu kasap masasını da alın. Şuraya getirin. Bu ne abi burada? Şunu yık. Vay, bize bir gözlük hediye etmişler. O gözlüğü merak ediyorum. Acaba kim alıp giyecek? Normal bir gözlükmüş. Kimse giymiyor şu anda. Şaşırtıyorsunuz lan beni. Outsider gel sen giy. Bak bakayım. Abi çok iyi. Üstünde böyle bir deniz gözlüğü gibi bir şey. Çelik yelek artı üstsüz ve kurmalı silah almış. Kurmalı silah alma ya. Nişancılığın da berbatmış da. En azından gel altı patları al yani. Şurayı var ya biz zeminlersek bence burası güzel olacak gibi geliyor bana.
Bir de zeminleyelim buraya abi. Planla bir işimiz kalmadı artık. Şu planı bir kaldır. Güzel. Ne oldu burası? Etkileyici oldu ki bu etkileyici olması bizimkilerin moralini arttırıyordur diye düşünüyorum. Bakıyorum. Yok mu hocam? Moraliniz artmıyor mu? Yemek odası değil mi burası? Aynen. Güzel dinlenme odası var diyor. Tamam. Güzel yemek odası da var. Ben çıldırtma var işte. Sonunda mikroelektronik bitti. Hemen buradan halıcılığa bir geçelim abi. Halı dokumaya ve yeni eklenen şeylerden çeşitli de iletişim konsolu. Bu iletişim konsolunu getirin şu köşeye kurun. Şurada <laughs> evet. Burada 304 tane yayo gelmiş. Buraya o yüzden bir adet ticaret feneri lazım. Şu depoyu da alacağız. Şuraya kaydıracağız. Hatta depo olarak değil, direkt raf olarak kaydırabiliriz. Bak şöyle raflar daha iyi. Aynen. Bak şöyle. Aynen böyle raf iyi burada. Şimdi bizde mermer var. Ama mermer bulacağımız çok bir yer yok. Buranın kendi kaya tipinden değil mermer. Şurada bir yerde binayı yıktığım için elde etmiştim. Onu o yüzden şuradaki zeminde bir harcayalım. Tam burayı sarsa 135 yetiyor yetiyor, güzel. Şuraları da sarsın o zaman. Şimdi buralara şuranın ayarlarını kopyalıyoruz abi N ile. N ile kopyalıyoruz. <laughs> Şuraya yapıştırıyoruz J ile. Güzel. Kasap masasını şuraya taşımayı unutmayın çocuklar. Şurayı steril döşeme yapacağız. Şunu da kaldıralım buradan. Oo, buraya egzotik mal tüccarı gelmiş bak hemen. Outsider sen konuşma, 0.09 sadece ses çıkarabiliyor ağzıyla. Sosyalliği iyi olan başka biri yok mu? Korkmaz. Hemen gel konuş bakalım. Çünkü bizim yayoların hepsini satabiliyoruz. Hepsini sattığımızda 4402 gümüş alabiliyoruz. Onun karşılığında bileşenimiz azalmış. O yüzden bileşen alacağız. 20 tane ver abi bileşenden. Psişik şok mızrağı lazım. Yeni karakter katmamız için kendimize. Alalım. Aga sende silah falan yok ya. Paran da lazım, paran da lazım da. Bileşen alalım bari daha fazla. Zırh, mırh, silah falan sataydın iyiydi yani. Zıplama çantası satıyor. Bunlar da lazım da bunlar ileride lazım olacak ya. Şimdi boşuna 2500 harcamayalım. Bir egzotik mal tüccarı daha mı geldi? Sherin şununla konuş bakayım. Aa evet, aşçılığı arttıracak şey satıyor. Ama şu an bizim gümüşümüzü görmüyor. Çünkü gümüşümüzün olduğu yerde ticaret feneri yok. O yüzden önce o ticaret fenerini atman lazım. Ardından şuraya gelen 2500 gümüşü de oraya taşıman lazım. Yaparsın be kral. Hepsini aynı anda taşıyamayacağım. Bakalım kaç taşıyacaksın. Yine biraz taşıdın. Güneş patlaması olmuş. Güneş patlaması oldu, elektrik gitti. İnanılmaz ya. Adamlar gelmişti, görüşemiyoruz şu an adamlarla. O aşçılığı geliştiren şeyden alayım. Bizimkilerin aşçılığı ne kadar iyi olsa da daha da gelişsin yani. Bir anıt yapmamız isteniyor. Onur karşılığı ya da iyi niyet karşılığı al diyor ya da bu eleman sana katılsın diyor. Oo, özelliğini görebiliyormuşuz da hocam senin aşçılık var ve sen savaşçısın. Bize savaşçı çarlar lazım. Bize o zırh var diye görevden alacağım. Hala vermediler zırhımı, peşindeyim. Vermezseler rakunla domuzu öldürürüm. O zırh geldiğinde o zırhı sen giyeceksin. Sen iyisin, sen iyisin. Kabul.
Kapsülü vardı diyor. Hemen buradan gelen şeyi kuralım. Küçücük bir şey bir de var ya. Bunu biraz uzağa kuralım çünkü bunu daha sonra yıkmamamız gerekiyor. Hocam şuraya bir yere atın onu. Elektrik bir gelsin. Seri lazım. Yemekleri falan buraya koyuyoruz. Buraya şey atmayı unuttuk ama bak. Soğutucuyu şu taraftan atalım şöyle iki tane. Güzel. Elektrik geldi. Şerin hemen şuraya gel. Hocam evet 2000 gümüşümüzü gördün şu anda. İnek ve boğa satıyorsun. Normalde bunu alırım süt için. Hoşuma da giderdi ama bir dakika dur bakayım. Pisişik yatıştırıcı. Güzel. Aşçılığı geliştirecek olan şey var. Bunları hep almamız lazım bizim. Sattığın diğer şeyler çok önemli değil. Şu ineği ve boğayı alsam alayım lan. Aldım. Bunlara bir ahır noktası lazım. Yani maalesef <laughs> maalesef üzülerek ve ağlayarak bunların ahır noktasını burası yapacağım. Bunlar da etraftaki bütün pirinçleri falan yemeye başlayacaklar. Bunlara o yüzden acil şöyle bir geçici ahır yapmam lazım bunlara. Ahşaptan abi şuraya hemen yapalım bir tane. Mülteci Dominion'dan da hediye gelmiş. Şuraları da şöyle çitleyelim. Bunlar dışarı çıkıp kendileri otlasınlar buralarda. Belli bir süre yemek götüremeyebilirim çünkü. Şuralarda şöyle çit kapısı bırak. Bizde hayvancılığı olan yok mu abi? Terbiyecilikte Furkan Şahin varmış ve Frosty. Frosty terbiyeciliğin 1. İnşaatın da 1 olsun senin. Bahçıvanlığın ve çiftçiliğin 2. Hatta bahçıvanlık çiftçilik 1, inşaat 2 olsun. Zaten inşaat yapan varmış. Hediye olarak da tıbbi malzeme gelmiş. Hediye güzel. Frosty neredesin Frosty? Kapalı ahır yok diyor. Bunlar açık ahır diye mi geçiyor? Şunu alın o zaman şuraya koyun. Oo, bunlar şu anda Şeria'nın ve Furkan'ın evliliğini kutlamak için burada toplandı herkes. Hadi bakayım ne oluyor? Boğa bir dolaşmaya başladı diyor. Boğa kaçacak boğa. Siz burada eğleniyorsunuz. Para verdiğimiz şey gidiyor bak. Hemen Frosty. Abi kapalı ahır nasıl yok? Şurayı bir inşa edin gözünüzü seveyim ya. Şerian. Tamam sonra evlenirsin oğlum ya. Al. Evlilik töreni durdurulmak zorunda kaldı boğalar yüzünden. Frosty şunları bağla ya. Hayvanlarımızda veba ortaya çıktı. Bu arada bu anıtı ahşap duvarla atabiliyoruz değil mi ya? Şöyle. Ahşap kapı atın. Kum taşından bir anıt yapın. Bir de kum taşı kaldırım yapsak. Kum taşı çokmuş. Kum taşından bir de kaldırım yapın, tamamdır. Bir ticaret gemisi yakından geçiyormuş. Şuna bir bakalım. Ha bu organcı ya. İyonik bacak falan güzel olurdu da hocam. Yok yok. Yok para yok para. Bir de toptancı geldi. Hadi bakayım. Korkmaz. Toptancı ile konuş bakayım. Bu toptancı önemli de şu taşıma işlerini bir yapın hocam. Şurada para var ya. Şu parayı bir taşıyın lan şuradan. Yayoyu yapın dedik sonsuza kadar. Bunu niye kimse yapmıyor ya? Bay He. Şu yayoyu yap ya. Şerian. Ya şunu taşı ya. Abi yayoyu niye buraya götürüyorsun? Burada yayo serbest miydi de? Yo değil. Şunda mı serbest? Ulan bunun niye ayarları kaymış? Korkmaz gel konuş bakalım toptancıyla. Alabileceğimiz ne varmış? Şimdi bizim yayoları istiyorsundur sen. İstiyordur istiyordur. Heh tamam. Kumaş da istiyor. Kumaş da verilebilir aslında. Bunda da adam gibi bir şey yok ya. Enteresan ha. Bizim kürkleri istiyor abi. Şu kürkleri ver gitsin.
Gelen parayla bileşen al. Bileşen denen şey lazım oluyor. Odun istiyormuş bizden. Vallahi 1000 odun satarım sana ha. Hiç acımam. Şu Iron Wood'larımı da satarım. Onun karşılığında da senden 2 tane Labrador alırım. Bunları taşıma için eğitirim ben bunları. Sonra bütün bileşenini de alırım. Üstüne para da alırım. Hadi bakayım. Temiz ticaret. Köpeklerin de eğitimine full veriyoruz abi. Bu köpekler eğitilecek. Diğeri nerede? Şuradaymış. Şurayı da çitlersek şu kapıyı açarım ben. Ürün israf oldu diyor ya. Frosty. Süt sağacını yapamadın ya. Şu kapıyı açık tutun abi. Bunlar dışarıya çıkıp şuradan bir şeyler yiyebilsinler. Bir toptancı daha geldi. Ne çok geldiniz ulan. Buna da 112 tane yayo vereceğim. Karşılığında ya kardeşim, güzel kardeşim, zırh sat, bir şey sat, silah sat. Şu an benim ulaşamayacağım bir şey sat bana ya. Yok, hiçbir şey yok. Bileşen alıp duruyoruz bunlar yüzünden. Görev mevcut diyor. Ücretsiz bir yatak odası lazımmış. Kraliyet yükselişi falan filan. Heh, şurayı bitiriyorsunuz ya. Yeni bir katılacak bize. Şunu bir yapın hızlıca da. Oh, erkeklere psikik rahatlama geldi. Halı dokuma araştırması tamamlanmış. O zaman şimdi daha güzel silahlar için ağır ateş gücünü araştıralım. Hatta bize şu anda daha iyi bir araştırma masası geldi değil mi? Yüksek teknoloji olanı geldi de bunu buraya koyarız aslında. Şunu şuraya kaydırıp şunu yıkarsak. Şuraya bir çelik yüksek teknoloji araştırma masası atın. Bir de buradan kum taşı bloğu yapmaya devam edin. Kalker bloğuna da devam edelim. Hocam bitir daha. Bitir, vallahi yorulduk seni beklerken. Hop, bitirdik ve Jess bize katıldı. Oo, gözlerini alev atıyor yalnız. Anıt tamamlandı. Bağlantılı görevi aç diyor. Tamam oğlum, bize katıldın artık. Tamam, sakin ol. Şuraya gel bakayım. Sen niye böylesin? Senin ırk neymiş ya? Ekstra açmış galiba bu. Çok yemek yiyecek ama iyi savaşçı. İyi savaşçı, iyi güzel. Senin de aşçılık var. Yani başka bir şey yok galiba sende. O yüzden aşçılığına 1 verelim. Sana bir de şuradan şimdilik kurmalı tüfekten vereyim. Ama sana daha güzel bir tüfek bulacağım ben. Yapacağım yani, şu an araştırıyoruz. Bize şu an 2 tane daha oda lazım. Ki kalker yok. Kalker de bulalım abi. Tamam, şuraya odaları atacağız. Şuraya da çalışma odamızı, atölyemizi atacağız. Şunlar artık böyle ayak altında bir yerde olmayacak yani. Kum taşı daha çok olduğu için bu kısımları kum taşından atmaya başlayalım. Şöyle bir getirin abi şuraya kadar. Şuradan kapı girişi versek olur. Halıcılığı araştırdığımız için şuraya da bir zemin atalım. Bir odaya neredeyse 120 kumaş gidiyor abi. Hop, saldırı yiyoruz bakalım. 8 kişi geliyor ki bir açıklık vermiş miyiz buradan girebilecekleri? Vermediysek eğer herkes hemen şuraya gelsin ama seri gelmeniz lazım. Bakayım, aynen bunlar şu an burada takıldıklarına göre bizim ineklerin var ya. İneklerin şuraya gitmesi lazım, yoksa bunlar gelir inekleri öldürürler. Frosty, bu iş sende. Bu ineklerin kapısını kapatacağız. Hemen geliyorsun buraya Frosty.
Şu inekleri bağla içeri. Evet, öbürünü de bağla. Çok seriden. Güzel. Şimdi hemen buraya gelmeni istiyorum. Herkesin güvenli olan bölgeye gelmesini istiyorum. Hayvanlardan da bizim köpekler de bu bölgeye gelsin. Tamamdır. Şimdi savaşçımızın maalesef şu anda bir zırhı kaskı yok. Ama halledeceğiz. Saldırıya başladılar. Bunlar bize çok sıkıntı çıkaracak gibi durmuyor ama şuraya gelin bakayım. Ya hocam rakun, domuz bir defolun gidin ya köyünüze artık. Nereye gidiyorsunuz siz, gidin diye ne yapayım ben ya? Bizim silahlı ekip şuraya gelin. Sherian şuraya gel. Frost şuraya gel. Furkan şuraya gel. Olur da geçerseler şuradan diye ki geçecekler. Kalabalıklar çünkü. Ama moralleri bozulabilir ya, evet. Ölmeyin. Valla bizde birinde psikik şok mızrağı var. Tam bunlar kaçarken şok mızrağını kullanabilirim. Kimde acaba? Korkmazdaymış. Tamam. Hop düştü ya. Taret. Allah Allah. Ağzından lav atıyor bunlar ha. Bunlar tehlikede. İnşaat 8 diyor. Aşçılık 5. Zanaat 7 abi sen iyisin. 5 saatin var, ölmezsin ölmezsin. Şu mermiler sana denk gelmezse ölmezsin. Güzel. Kaçıyorlar şu anda. Kaçıyorlar. Korkmaz sen bir dışarı çık bakayım. Kızıl sakal sen de şunu stabilize et. Korkmaz'ın dışarı çıkması önemli çünkü bunlardan birini belki alabiliriz diyecektim. Nereye geliyorsunuz lan siz? <laughs> Yanlış yer dediler, döndüler. Be, Korkmaz da korktu bir. Senin karaktere bakalım. Zanaat tıp var diyor. Bu tarafta inşaat, zanaat, sosyallik. O diğeri iyiymiş. 24 yaşında hızlı öğrenen köstebek diyor. Nişancılığı inşaatı var. Yani çok da iyi değilmiş de. Onu alabilirim ya. Bunda da zanaat ve tıp olduğu için alabilirim. Bilmiyorum, bunlar kafama yatmadı. Şunu vur bakayım. O kendi imkanlarıyla ölmezse onu alırız. Diğerleri kaçtı zaten. Ölme yavrum işte ya. Bak 6 saat içinde öleceksin. Yıkıl. Yıkıl bakayım. Kan kaybı yaşıyorsun şu anda. Şu an mahkum için bir odamız yok. Şu odalardan birini mahkuma verelim. Ne yaptım bu adamı? 5 saati var hala, tamam. Korkmaz, vur bakayım. Vur, denk getirirsin, vur. Oo ama üzerinden sağlam gümüş çıktı ha. Tamam, 21 saate çıktıysa bunu esir al. Kazı çalışmaları niye durdu hocam? Şu bize gelen savaşçıyı da bir çekelim unutmadan. Evet, sen adını artık Melih Yalçın oldu. Hadi bakalım Melih. Seni alabiliyor muyuz peki? Oo, 13 direncim varmış. Çok iyi. Seni hemen alırız. Ağır ateş gücü araştırması bitmiş. Yani buradan nereye geçebiliriz? Şu aküyü bir araştıralım ya. Enfeksiyon dedi. Bu elemanda enfeksiyon çıktı ki buna kaliteli ilaç verin. Kızıl sakal. Sen bunu bir tedavilersin.
Egzotik mal tüccarı geldi bak. Bunda enteresan bir şeyler olabilir. Bay H. Konuş bakalım. Bizde de şu anda yayo var çünkü yayoyu bir üretmeye başladık vallahi. Bütün ticareti onunla sağlıyoruz. Bak 120 tane daha var. Eşek veriyor da gerek yok. Araştırmayı geliştireyim diyor. Bizimkilerin araştırması bayağı iyi zaten. Bir tane daha şok mızrağı ver ama. Yani başka da bir şeyiniz yok abi. <laughs> Yani başka bir şeyiniz yoksa ne alıyoruz? Biliyorsunuz bileşen alıyoruz. 15'te bileşen ver. Şu anda daha iyi silahlar basabileceğiz. Kurşun geçirmez kask yapın demişim. Onu yapmamışlar daha. Ne eksik ki yapmadınız? Demirci zanaatçı da var. Bir de onun altına çünkü ağır makinalı yapmanızı isteyeceğim yani. İnşaat işlerinden vakit bulamıyorlar herhalde. Oo, sonunda süt bulmuşsunuz Frosty. Bu sütü içiyorlar mı acaba? Yemekte mi kullanıyorlar ya? Akü araştırması da tamamlandı. Güzel. Steril döşemeyi araştır o zaman. Abi Korkmaz'ın eski sevgilisi yine geldi bak. Abla sen geldin ama Korkmaz sevgili yap. Oğlum Frosty. Frosty ile Kızıl Sakal dövüşmüş de bu nasıl bir dövüşme lan? Herif baygın. Kızıl Sakal. Dövdüğün adamı gel kurtar. Ablacım ne diyorduk Bella? Valla sen bir -2 düşmüşsün Korkmaz'a karşı ama artık Korkmaz'ın başı bağlı. Korkmaz saçma sapan bir kar maskesi giymiş üzerine. Outsider'la artı 68 diyor. Ya işte öyle izlersen, duygularını söylemezsen gelir başkası alır gider. Sen de şu anda acıklı müzik dinlersin, gökyüzüne bakarsın. Enfeksiyon dedi. Kızıl Sakal'da enfeksiyon çıkmış ya. Kızıl Sakal gel şuraya yat. Bize doktorluğu iyi olan başka kim var? Şerin. Kızıl Sakal'ı bir tedavile. Bu elemanın da vardı enfeksiyon, ne olmuş? Ben bağışıklığı çok iyi şu anda. Çıldırma dedi. Bu eleman çıldırdı şu anda. Kaçmaya çalışıyor. Öyle bir şey yok. Korkmaz. Furkan. Gelin şuraya girin. Şuna bir saldırın bakayım. Tek de yattı zaten ya. Savaş tüccarı gelmiş de hocam siz yani bilmiyorum, sizde güzel silahlar yok gibi. Bak bak bak, ziyaretçiye bak. Bize yardımcı olmak için buraları kazıyor adam. Outsider gel şununla konuş bakayım. Bizden yayoları verelim buna. Yani işte güzel şeyler vermiyor. Aa, ağır makinalı tabancayı yapmışlar. Değeri niye 38 dolar lan bunun? Çok düşük. Bizdeki şu dandik kılıçları, bıçakları falan ver gitsin, bir yer açılsın ya. Şimdi savaşçımız Melih, artık şunu kuşanabilirsin. Bunlar bu kaskı yapmıyorlar çünkü kaskta lazım olan bir şey yok herhalde bizde. Çelik lazım diyorlar. Niye yapmıyorsunuz abi o zaman? Kimin mesela zanaati? Bay H'nin iyi. Malzemeye ihtiyaç var. Ulan ne istiyor lan bu? Ben neyi kaçırdım? Ha, gümüş de mi istiyor bu? Allah Allah. Ha, plaçelik istiyor. Plaçelik. Plaçelik yok bizde. Buluruz buluruz. Steril zemin de araştırıldı. O zaman bize kalkanları araştırın. Yakın dövüşçülerimize kalkan vereceğiz. Şuradan bize bir çelik yelek daha yapın o zaman. Bir tane daha ağır makinalı yapın. Şu odun jeneratörlerini bir kaldırın ya. Düzenli olarak odun yiyor bizden maalesef. Şuradan da birazcık ağaç kesmemiz lazım. Oo, mısırlar sonunda büyüyor. Toptancı geldi. Kızıl Sakal. Hemen toptancı ile konuşamıyorsun. Sende sosyallik yok. Pardon. Siz ne yapıyorsunuz lan burada? Herkes burada toplanmış. Ha? Mevzu mu var? Nikah törenine katılıyor. Aa, sonunda bir nikah töreni mi yapılıyor? Kim kimle evleniyor? Ya kavga çıktı ya.
Sherian'la Korkmaz arasında kavga çıktı. Bir tane daha toptancı geldi. Yukarıda bir şey bir şey avlıyor. Bir tane de buzağı doğmuş. Hop tamam. Evlilik töreni sona erdi diyor. Valla karı koca oldular be. İyi ha. Bay H gel bakalım da şu toptancıyı bir ara. İki tane toptancı varmış. Şu anda vallahi satacak bir şeyimiz yok. Kumaş istiyorlar. Maymun derisi istiyorlarmış. Ver. Onların bize vereceği güzel bir şey yok. Ama plaçelik almamız lazım. Bir 50 tane alalım. Bir de diğerini ara bakalım. O ne satıyormuş. Vallahi bir inek daha satıyor. Bir inek daha alınabilir aslında. Onun harici elle tutulur bir şey yok. Şu ineği alayım ya. İki inek iyi olur abi. Hayvancılığı da tutturmuş oluruz. Hatta bir inek daha ver. Güzel. Neyse abi, o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Bu bölüm birazcık daha köyü düzelttik ve bir hayvancılığa giriş yaptık. Ki hayvancılığa girmemiz iyi oldu buradan çünkü düzenli süt gelecek ki. Burada şu anda 1, 2, 2 inek, 2 tane boğa var. Yani daha fazla buzağı da gelir buraya. Bunlara bir yemek sağlamak lazım. O yüzden bir yerde saman ekebilirim. Saman artı etle sağlam hayvan yemi yapıyorduk. Diğer bölüm şurayı açmayı düşünüyorum. Şu antik tehlikeyi. Onun için birkaç tane daha güzel silah yapacağım. Kaskları da artık yapıyorsunuzdur diye düşünüyordum. Evet, yapıyorlar. Silah, kask hepsi burada yan yana duruyor. Şuraları tamamlayınca herkese bir oda da vermiş oluruz ya. Kaç kişi var şu an? Bende 8 kişi var da şu ikisi de niye gitmiyor anlamadım abi. Bir defolun gidin lan bir köyünüze ya. Yeter ulan. Katafrak zırhımı verin ya artık. Tamam git kardeşim artık ya. 22 gün olmuş lan. Neyse, buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Diğer bölümde görüşürüz.